Gözyaşı yüklü bulut, toprak altında kaynak. Sakarya'nın derdine kıvrılır yeşil ırmak. Bizdendir onun aşkı, emanet ve anahtar. Benzerler, benzeşirler, zamanı işte akar. Nasıl ki Allah emri o, ol deyince olur. Yeşil ırmak nefsinde emre uyarken budur. Fikir, aşk ve hürriyet ayrılmazlar güzelden. Sırrı malum sırrında sözleşmişler ezelden. O ki güneşe ayna, akis kapan bir görgü. Yıldız yıldız kıvılcım, yeni çağda bir örgü. İşte düğümün ucu, işte insan ve toplum. Sakarya'nın kalbinde zaman ölçüsü buldum. Ne varlık ne de oluş, yok da yoktu bir zaman. Ruhum eşyadan gafil, ne zaman ne de zaman. Hayat dediğin masal, çırpınan suyun sesi. Tek marifet dünyada harcamamak nefesi. İman, sahici iman, ateş hattında koşu. Bir günü bir gününe eş olmama buluşu. Yeşil ırmakta hamle, sahibi ona kefil. Sakarya'nın ruhunu lif lif açan yeni dil. Fikir, fiil ve sanat, tek gaye, gerçek emek. Bütün dava almakta Allah'a görünerek. Budur insan rüyası gecenin yarısında. Kara yılan, yelkovan ve akrep arasında. İnkılaba dayanmış saatler döne döne. Büyük Doğu bayrağı ibda ile en öne. Manasını öğrenmiş kurtuluş alayları. Hakikat çevresinde şehitlik adayları. Toplum nedir bilmişler, inananlar el ele. Sümüklüler kovulmuş, ayıklanmış hergele. Selam size Akıncı, size selam iade. Doğruyu Allah bilir, bizce tamadır vade.